Kanalıma hoş geldiniz. Ee, tekrar e, şimdi pideleri koyuyoruz. İçeride bakın e, tavalara koyduk pideleri. Şöyle açılıyor. E, meşhur kandıra mancarlı pidesi.
Yoz pide de var.
E, bu da boş pide. Hani fırının ayarını yoz pide diyoruz buna.
Yoz gene.
E, şey yapmak için önce bir tane iki tane pideyle fırın deneniyor. Nasıl olup o yani ısının derecesi ölçer gibi bir şey oluyor. Böyle mancarlı, mancar dediğimiz işte pazı mancarı, ıspanak mancarı. E, mancar diyorum benim ben mancar olarak ama çoğu yerde ot diyorlar. Ot değil, bu değerli bir, bizim için mancar demek değer demek. E, bu şekilde güzel, içinde soğanı var, katığı var. Mükemmel bir şekilde oluyor. Fırının içinden bir şey düştü.
Nazar oldu.
Vallahi yıkılacak. <laughs> Eski fırın bayağı. Yukarıdan tavandan bir şey düştü.
Tavanın eski fırını. Şu an bunun elinde yıkılmıyor mu?
Evet, bu şekilde koyuyoruz. Şöyle.
Ya Enver dedeyi sakladıysa
Bu şekilde.
Nerede de kimseyi üzmeden gitti. Altı günde.
yaşı da vardı.
Doksan.
Yüz otuz miydi? Bu şey ne kim yani burada? Yengin mi? Bu yoğurt mu bu halı mı?
Altı yok mu? Bir altına baksana. Altı yok gibi değil mi? İyi karışmadım acaba.
Metin karıştırdı ama.
Yok yok, iyi. Altı yanmasın, üzeri iyi olsun. Ben de bu fırın işinden anlıyorum yani.
Hı.
Altı yanarsa daha tehlikeli. Üst, üstten güzel kızarır.
Ama alttan da güzel bir şey.
Üstten görürsün, alttan göremez.
Olsun, alttan da altı da güzel olacak.
Heh.
Kızar şey olacak.
O kadar da karnım tok ki. E, Emine dün e, şeyde sobayı yaktıydık.
Tabii canım.
Sobada pide yanmış, e, peynirli. Mükemmel. E, sabah kahvaltısında bir tane pide yedim.
Çünkü değil de sabah. Acı kızı.
Evet, acık. Bu da şey. Bu ne?
Yeter yeter.
Peyn şey mi?
Peynirli, yumurtalı, peynirli.
Peynirli, yumurtalı.
Sonra şöyle. Sonra peynirli şöyle. Hmm.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunu e,
Onlar canlı mı diyor onları, biberleri?
manav e, manavlar böyle.
Aralarına ekersiniz gene.
Genelde çok güzel.
Dolmalık daha güzel olur. Açalsın.
Erken ektiğimiz için öyle olmuş.
Karadeniz, Ka- Kastamonu'ya kadar gene genelde aynı bizim fırınlarımız, kültürlerimiz
Ama onlar bizde.
Hacer abla sıra sıra şey hayvan gübresine üzerinden.
e, bu şekilde. Odunumuz bol. Bakın e, pidenin önce atılan kızardı.
İşte öyle, öyle böyle
Çok güzel. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Ya bir traktör
Diğer ekmekleri, e, bu
çiftlikleri getirirsin.
İşte oraya şey yaptık da hava müsaade etmedik sabahtan.
pideleri çayla yiyeceğiz. Daha sonra ekmekleri de göstereceğim ben size.
Çayla yiyeceğiz.
Pideler piştikten sonra da ekmekleri koyacağız.
Belki, belki yedirmiş işte.
Evet arkadaşlar, diğer videomda görüşmek üzere. Ee, bakıyorsunuz ekrana.
Değil mi?
Kanalımın alt köşesinde abone ol düğmesi var. Buna basarsanız çok sevinirim.
Çevirelim mi? Hani bitmezse çevirecek.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar.